Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Dropper oynayacağız. Yani The Dropper. Yani eski hesabımda girmiştim. Biraz çok biliyorum ama onun haricinde hiç girmedim. Böyle yani. İnşallah bitirebiliriz. Kaç bölüm bilmiyorum ama birisi şu an 216'da galiba. Evet. Bakın o en üstte, görebiliyor musunuz? Şöyle, he yok, 109'daymış o parası. Okey. Burada ne varmış? İlk dükkanları gezelim. Ya bu ne? Ben bunu istiyorum. Yok, ben onu istemiyorum. Hadi gidelim arkadaşlar. Hangisine gelelim? Zorluk grafiği seviyesi çok yakında. Normal beklenme modu. Şuna girelim biz. Ona sonra gireriz. Bir dahaki videomuzda isterseniz ona da gireriz. Ama istemezseniz girmeyiz. Ne oluyor lan? Abi az önce. Heh, bunda gidebiliyorum. Kameramın içine gireyim. Arkadaşlar sesi kapattım çünkü çok şeydi. Şöyle bir ses var yani. İnsanların ölme sesiyle birlikte çok fazla ses olabiliyor. Atladım, aşağıya gidiyorum. Koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Yani oradaymış abi. Şapkam gitti ki. Saymıyorum ben. Can you fix the brawler? Ew. Ay abim. İlk keşfedelim. Burası ne bölümü? Sakız bölümü mü? Şeker. Ona deyince ne oluyor abicim? Ben yukarıdayım ama. Oynamıyorum. Alt F4. <laughs> Şimdi ben bu evde ne diyor? Kvak kvak you not body something. Hiçbir şey anlamadım. Sadece bakayım cidden. Sadece door so big yazıyor. Kapı çok büyük. Sadece onu anladım. Ben kaçıncı seviyedeyim? 6. Kaç seviye var ki? Birisi 106'da. Yani kaç seviye olduğunu bilmiyorum ama bence bu videoda bitiremeyiz. Bitirirsek video yarım saatlik olur. Arkadaşlar benden uzun videolar istiyor musunuz? Pardon. Zaten bu bir uzun video. O yüzden. Yani oda vlogu ister misiniz arkadaşlar? Oda vlogu yapsam.
O da video çeksem izler misiniz ki? Bence izlersiniz abi. Yapayım mı? Neyse, bu videonun yorumlarında yazın o da video gelsin mi? Ya kolum mu çarptı benim? Ben shift lock'u açıp oynasam şu şekilde. Shift lock'u açtım. Yanım yandan yandan şöyle. Şimdi şuraya ilk bir bakalım. Nasıl gidebiliriz? Şurada bir açıklık var. Oradan gidebiliriz. Saldım. Geldim. Burada nasıl yaparız? Şu an saldım, oynamıyorum. Ay elim. Elimde ne var lan? Neyse boş verelim. Hayır, aşağı bakmadan atlamak olmaz ki. Saldım. Salmadım. Salmadım. Saldım. Bunda salmasam daha iyi olur. Saldım, bitti. Bakayım. Ölmedim değil mi? Öldüm. Abi ben oynamıyorum. Nasıl öldüm Allah aşkına cidden? Ben oraya gitmek istemiştim. Tek amacım oraya gitmekti. Ay. Oğlum benim elimde ne var? Neyse boş verelim. O ne lan? Ben oraya bakıyordum. Ölseydim oynamazdım. Ama cidden o yukarıda ne var? Polis karakolu, polis abiler. Polisli abiler. Ben aşağıya doğru şurada şu şekil. Ben şöyle gidiyor değil mi karakter? Oğlum koronalar dönmezsen niye dönüyorsan? Beyblade koronası mısın? Beyblade'den çıkan koronalar nasıl olur? Hani ben orada şu şekilde atlıyorum ya, ya da şu şekilde. Şuraya, şimdi oraya geçiyorum, şöyle gidiyor değil mi? Derere. Seviye 21'deyim ben. Evet, ben seviye 21'deyim. Şöyle dönseydim olmayacaktı ama olsun. Ben geri geri yapmak istiyorum. Seviye 21, seviye 22, seviye 22, seviye 22. Fix you brawler. Kısaçı seki tence say. Kısaçı seki komalay. Kısaçı seki ensir sar. Apili lovely. Arva fişya kuri paredeki Allah. Ben Ben kendime herhalde video çekmiyor gibi hissediyorum. Çünkü videolarımın hiçbiri izlenmiyor. Video çeksem de izlenmiyor, çekmesem de izlenmiyor. Eski videolarım hiç izlenmiyor. Sadece görüntülenme alınıyor. O da shortslarım görüntülenme alıyor. Bu ne? Sen niye aşağıya bakıyor? Ha. <laughs> Diğeri birazcık diğeri yani. Aa, abi ben burayı eskiden hatırlıyorum. Ben burayı hiç geçememiştim. Şurada biraz açıklık var. Ama onun dışında hiç geçememiştim. Geçtim. Geçtim. Evet, geçeceğim. Şöyle yan. Küçücük aşağıya doğru şöyle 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 şöyle. Tamam, bu biraz iyi. Yeah boy! En sevdiğim renk sarıdır. Brawler. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazın. Ve en sevdiğiniz stage hangisi? <laughs> Ya da seviye. Aa, ben burayı biliyorum. Bu uzaylıların kafası şeye benziyor. Bakın kafaları şeye benziyor. Öldü. Bakın oradalar. Bakın orada kafaları <laughs> birazcık ortalarında çizgi olabilir kafalar. Kafaları kötü örnek. Kötü örnek. Kamu spotu. Abi bu ne? Abi ben kör oldum. Onu nasıl yapacağım? Geçtim. Yemin ederim geçtim. Allah çarpsın geçtim. Ya ben kör oldum. Ben gözlük takacağım herhalde bu videodan sonra. Ya yeni mi geçtim ben? Önce yılan, ben yılanı severim. Ben yılanları sevmem. Ben yılanı severim, yılanları sevmem. Çok güzel bir cümle. Cümle kurmak da üstüme yoktur. Bak bir de hiçbir yerden geçemeyelim diye yosun koymuşlar. Bura nere? Vahşi doğa mı? Ben Roblox oynuyorum. Vahşi doğaya gelmedi. <coughs> Aa, buranın şarkısı çok güzel. Bakın açayım. Telif yemeyelim de şu kadar açayım. Yok kadar. Şu kadar. Hiç açma. Aa, belki şu yüzden de olabilir. Bunun sesi %100. Şunu 39 yapıp şunu tamam. İyi mi?
Ama şimdi telif yeriz, dur Ömer, dur dur. Ses seviyesi. Okey. Arkadaşlar biz sesle niye şey yapıyoruz falan. Direkt almamız gerekmiyor mu? Adına herkes patlıyor. Herkes bu kadar. Shift lock'u da kapat. Gerek mi var? Shift lock da neymiş? Bizim zamanımızda shift lock yoktu. <laughs> Netherite portalı. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Nasıl geçtim lan ben orayı? Seni ben bir geçeyim. Şurada bir boşluk var. Her şey aklımdaydı. Her şey fikrimdeydi. Her şeyi biliyordum ve şuradaki boşluğu da geri geri. Aa, Dirba mı? Dirba atladı. Atlamamış. Aa, ne kadar malı. Atla. Koş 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 geç. Koş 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 koş. Geç. Geç. Stage 37. Aşağı hızlı inmemizi sağlayan bir şey yok mu? Bak oradan bir şeyi açacağız, aşağıya ultra mega power gibi inecek. Nereye girmemi istiyor? Ha, ben oraya nasıl gireceğim? Girdim. Seviye 39. Aa, yapamam. Hayır. Hayır. Ağzıma şaplak attılar. Ağzıma da şaplak koydular. Koydular. Geçermişim. Geçemiyormuşum bir de. Ne gülerler. Kaça kadar oynayalım? 50'ye kadar oynayalım. <laughs> 50'ye kadar oynamayalım ya. Çok az olmaz mı? Ha? 50'ye kadar oynamayalım. 50 azdır, az az. 50 az olur şimdi. 60'a kadar oynayalım. 20 tane daha bölüm oynayacağız. Nasıl geçtiğimi bilmiyorum. Ay gibi de tuvalet. Abi burası neresi? Şey. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim. Ama ben bunun hilesini biliyordum. Nasıldı lan bunun hilesi? Şuradan atlıyorduk. Şurada ileriye doğru. Evet, ben bunun hilesini biliyordum. Unutmuşum. Nasıldı lan? Şurada.
Gıdım atlayıp gıdımdan da şuraya. Aslında şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Aha geçtim, yes. Ben burada çok zorlanmıştım eskiden. O yüzden burayı ay bura değil. Diğer yer. Arkadaşlar yorumlara şey yazarsanız diğerleri şeylerin içinden geçiyor falan diye. Onlar ölmüyor diye. Onlar başka bir bölümde olabilirler. Yorumlara abi yazmayın. Ben 10 yaşındayım çünkü. <laughs> Şeyden hesaplamaya çalışıyorum. 2013'lüyüm. 2014 Eylül'de doğdum ama daha Eylül'e gelmedik. Pardon, Ekim'de doğdum. Daha Ekim'e gelmedik. O yüzden 11, 10 buçuk yani. <laughs> 10 buçuk gibi bir şey işte. Hoppa, nasıl geçtim? Kızım sen de her yerde aşağıya bak, düşmemeye çalışıyorsun. Atla işte Ömer abi gibi geçersin. Ben de hadi yapacağım. Yaptım ki. Can you fix the browser? Allah. <coughs> Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi. Lan çöpüm yıkıldı. Neyse geçide çöp yoktu. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam. 50, 60'a kadar oynuyoruz değil mi? Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli. Ne oluyor? Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam. Ya arkadaşlar biz onu birinci sınıfta çok yapıyorduk. Aram sam sam, aram sam sam. Sonra hızlanıyordu. En hızlı yapan bendim onu. Ben 51'deyim. 51'de taco var. Düşündüğüm şarkı burada olabilir mi? Evet.
Out in the street,
Tacos.
All you can eat, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos.
Lan! Karakterim. Karakterim. Tamam, like history, tamam. Karakterime ne oldu benim? Ölünce şapkam geliyor mu? Ölünce şapkam da yok. Evet, tamam oldu.
Karakterimin, ay kanalımın ismi abone olmayı unutma. Kanalımın ismi abone olmayı unutmayın. <laughs> Kanalımın ismini abone olmayı unutmayın yapayım mı? Yapmayayım. I need you as Christ. Open your mouth, not close your eyes. It's raining tacos.
Biz çıkıyoruz.
Tamam.
Bir şey olursa telefondan, telefonun nerede? Şeyi, Saat.
Neyim? Saatim şurada.
Bir şey olursa arıyorsun. Hiç kimseye kapıyı açmıyorsun.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Elif yok.
Tamam.
Tamam mı?
Elif Dirbaki'de mi gidiyor? Arkadaşlar annem aşı vurulacak da. O yüzden. Anne! Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Öldüm. Tamam. Döndüm arkadaşlar. Burada aşağıda başka bir şey vardı. Evet. Biz orada bitti sanmıştık. Abicim biz kaçıncıdayız? 54'teyiz. Sadece 6 bölüm kaldı. Şeydim ben de videonun bitmesini hırsla bekliyorum. Ya abi korkunç. Direkt görürsek ne olacak önden? 55'teyim. 5 bölüm kaldı. AQ Chris. Tacos. Oraya ulaşırsam ulaşmadım. Oraya ulaşırsam bölümü geçtim sayarım, videoyu kapatırım diyecektim. Ulaşmadım. Videoyu kapatmayacağım yani. Allah. Allahu Ekber. Kul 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 Allahu ehad. Allahu samet. Okay, let's go. Yam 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 yam. Ay kızın kafası. Kızın kafası yamulmuş. Kızın kafası yamuk kafalı. Yamuk kafalı kız diyeceğiz sana artık. Arkadaşlar bu son bölüm. Bakıyoruz. Geçtim mi? Geçmedim. <laughs> Hayır. It's the yum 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 yum. Ay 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 ay. Kopya kopya kopya. Kopya yok. <laughs> Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Allah Allah. Devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bundan başka hangi videoları çekmemi de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani bilmiyorum ya. Yazın işte yorumlara.
Bir şey deniyorum şu an. İnşallah düşmem. Allah. İnşallah düşmem. Hadi düşmeyeceğim. Hadi. Yes. Neredeyim şu an hiçbir fikrim yok. Hayır, aşağı düşüyorum. Neyse arkadaşlar. Bölümü de burada bitiriyoruz. Aa, oyunun bitişi orada. Niye be? Ben öleyim. Neyse bu video da burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.